Doğu Akdeniz'de çetin bir mücadeleye hazırlanan Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki askeri varlığını artırmaya hazırlanıyor. Geçitkale Havaalanı'nda İHA, İskele Gazi Mağusa bölgesinde de deniz üssü kurma çalışmaları devam ediyor. Türkiye bu hava üssüne hem SİHA'ları hem de Kızıl Elma'yı konuşlandıracak. Geçitkale, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne İHA konuşlandırılması için verilmiştir diyen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, dolayısıyla oradaki çalışmalar o anlamda devam ediyor ifadelerini kullandı. Tatar, Türkiye'nin adada bin beş yüz yetmiş birden gelen tarihi hak ve hukuku bulunduğunu ve bunun devam ettirileceğini belirterek, Kıbrıs Türk halkının da Türkiye'nin garantörlüğünde caydırıcı güç olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yani Mehmetçiğin adada bulunmasından memnun olduğunu vurguladı. Doğu Akdeniz'deki doğalgaz, hidrokarbon, enerji ve diğer alanlardaki gelişmelerin Kuzey Kıbrıs'ın bölgedeki politik ve stratejik değerini arttırdığına dikkati çeken Tatar, bu anlamda ülkenin hava sahası, fır hattı ve deniz yetki alanlarında hakim olmasının önemine işaret etti. Cumhurbaşkanı Tatar, İHA'lar ve SİHA'larla Türk Hava Kuvvetleri'nin Kuzey Kıbrıs hava sahasındaki hakimiyetinin kendilerine güç verdiğini vurguladı. Türkiye'nin savunma sanayi ürünleri gün geçtikçe gelişmeye devam ederken bu ürünlerin kullanımı için pist ve üsler gerekiyor. Türkiye bu pistlerden birini Geçitkale'ye açtı. Burada SİHA'larımız, İHA'larımız ve iki bin yirmi üç yılında çıktığında Kızıl Elmamız boy gösterecek. Adanın koruyucusu olacaktır. Küresel güçlerin satranç tahtasına çevirdikleri Doğu Akdeniz, Kıbrıs üzerinde derin oyunların oynandığı bir süreçte, Türk devlet aklının Kuzey Kıbrıs İHA-SİHA üssüne ek olarak Mağusa Deniz Üssü projesinin de hayata geçirilmesinin hayati bir özellik taşıdığı unutulmamalıdır. İHA-SİHA üssü ve Kuzey Kıbrıs Deniz Üssü işgalci değil, caydırıcı olacaktır. Yani Kuzey Kıbrıs'a kem gözle bakacaklara, yeni oyunlar tezgahlayacaklara, Türklere karşı adım atmalarını engelleyen unsurlar olacaktır.
Güçlü olmazsan, barışı sağlamak için yatırım ve hazırlık yapmazsan çok zor durumda kalırsın. Kuzey Kıbrıs ve beraberinde Türkiye'nin uluslararası güvenliği için risklere karşı hazırlıklı olmak akıl işidir, stratejik tavırdır. İngilizlerin Agratur ve Dikelya denen adanın yüzde üçüne tekabül eden iki üssü tam kapasiteyle çalışıyor. Amerika'nın Türkiye'ye vermediği İngiliz F otuz beş savaş uçakları burnumuzun dibinde dolaşıyor. Askeri faaliyetler gerçekleştiriyor. İngilizlerin ve Amerika'nın Doğu Akdeniz'e adeta ileri bir karakol kurmuş gibi hareket etmesine ses çıkarılmıyor. İngilizlerin Kıbrıs'ta bulunmasının anlamını harita bize çok iyi anlatmaktadır. Adanın güneydoğusunda Süveyş Kanalı, doğusunda Suriye Lazkiye ve Doğu Akdeniz'deki deniz hareketliliğinin Suriye'ye geçişi, Ege inişleri ve batıdan gelişler, Kuzey Afrika, Güneybatı ekseninde yani tam ortada büyük enerji alanları, Orta Doğu'ya NATO bağlamında müdahale imkanını düşününce İngilizlerin Agratur ve Dikelya üslerinin anlamı çok açıktır. Fransa, Larnaka yakınlarında üs kuruyor. Rusların talebini, Amerika'nın Rumlarla yakın askeri işbirliğini ve perde arkasında neler isteyebileceğini biliyoruz. Bunlara ses çıkarılmıyor ama Türkiye'nin doğal hakları ve soydaşlarını koruma hakları çerçevesinde burada üs kurmasına ses çıkarılıyor. Adayı bir şekilde kendilerine mesken edinmeye çalışan ülkeler iş çevirecek, Türkiye ve Kuzey Kıbrıs seyredecek. Hadi oradan. Doğu Akdeniz sadece Türkiye için değil, bölge ülkeleri ve küresel diğer güçler için de tarihsel süreçte önemini gitgide artıran jeopolitik ve jeostratejik konumuyla da ülkemizin geleceği açısından son derece önemli bir yere sahip deniz havzasıdır. Bunun yanında yavru vatan Kıbrıs'a ev sahipliği yapması nedeniyle barındırdığı hidrokarbon yatakları bakımından Türkiye'nin gelecek planlarını doğrudan ilgilendirmektedir. Aynı zamanda pek çok tarihçi tarafından verimli hilal bölgesi olarak adlandırılan yerde olan Doğu Akdeniz Havzası tarihte de önemli savaşlara sahne olmuştur. Bunun nedeni ise uygarlıkların Doğu Akdeniz'e ve Kıbrıs'a hükmederek bölgede güçlü ve üstün olma arzusudur. Türkiye ve Kıbrıs'ın yanı sıra Güney Kıbrıs, Yunanistan, İtalya, Lübnan, Filistin, İsrail, Tunus, Libya, Suriye'nin Doğu Akdeniz'e sınırı bulunmaktadır. Ancak havzayı önemli hale getiren hidrokarbon yataklarının çoğu Kıbrıs adası etrafında yoğunlaşmaktadır. iki binlerin başından itibaren hidrokarbon yataklarının keşfedilmesiyle bölge ülkelerinin zaman zaman arama ve sondaj çalışmaları olsa da henüz üzerinde mutabık olunan bir anlaşma bulunmuyor.
Türkiye'nin dev bir doğal gaz ihracatçısı olması nedeniyle bu havzadaki kendi doğal kaynaklarını kullanabilmesi gelecekteki kalkınma planlarını doğrudan etkilemesi nedeniyle son derece önemlidir. Diğer taraftan Türkiye'nin bir enerji üssü olmasını sağlayacak Avrupa enerji hatlarını kontrol etmek istemesi iki bin yirmi üç hedeflerindendir. Bunun Türkiye'yi tartışmasız bölgesel bir güç haline getireceğini bilen Yunanistan, Mısır, Güney Kıbrıs ve İsrail bu enerji hattına alternatif olarak kendi planlarını yaparak Türkiye'yi ekarte etmeye çalışmaktadırlar. Türkiye ise Libya ile münhasır ekonomik bölge anlaşması yaparak bölgedeki yerini sağlamlaştırma yoluna gitmiştir. Bölgesel aktörlerin yanı sıra bölgeye Amerika, Rusya, Fransa ve Çin'in ilgisi bilinen bir gerçektir. Bu da Doğu Akdeniz'in ne kadar önemli bir bölge olduğunu anlatmak için tek başına yeterli bir durumdur. Bu sebeple Türkiye için ulusal güvenlik meselesi haline gelmiştir. Türkiye aynı zamanda Doğu Akdeniz'i güneyden gelebilecek tehditler için bir ön savunma hattı olarak görmektedir. Sonuç olarak Doğu Akdeniz'deki enerji rezervlerinin paylaşımı birçok küresel aktörü de içine alan dünyanın en önemli enerji politik sorunlarından biri haline gelmiştir. Bu enerji rezervlerinin paylaşımı kadar dağıtımı da bir o kadar önemlidir. Türkiye her iki konuda da haklı ve avantajlı konumdadır. Bu haklılığı ve avantajı hayata geçirmek içinse bölgesel ve küresel güçlere karşı kararlılığını göstermek zorundadır. Bu nedenle bölge gitgide artabilecek bir gerilime ev sahipliği yapma durumunda kalabilir. Çünkü bölgenin dinamizmi burayı birçok bölgesel ve küresel güç için vazgeçilmez kılmıştır. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de attığı adımlar her gün Yunan medyasını sallıyor. Yunan basınında yer alan bir analiz yazısında, Kyriakos Mitsotakis hükümetinin Türkiye ve Libya arasında imzalanan mutabakat muhtırasını geçersiz kılmak için gösterdiği çaba yersiz bulunarak eleştirildi. Yunanistan'da yayımlanan To Vima gazetesindeki Yannis Magliotis imzalı analizde, iki bin on dokuzda Türkiye ve Libya arasında imzalanan deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin mutabakat muhtırasının Yunanistan dış politikasıyla savunma ve güvenlik politikasında değişikliklere yol açtığı belirtildi. Türkiye'nin revizyonist bir politika izlediği ileri sürülen analizde, Yunanistan'ın Kıbrıs meselesiyle Türk-Yunan ilişkilerindeki sorunları çözmek ve kendi jeopolitik değerini artırmak yerine diplomasi sermayesini Türkiye-Libya mutabakat muhtırasının getirdiklerini geçersiz kılmak için harcaması sorgulandı.
Uluslararası topluma Yunanistan'ın uluslararası hukuka bağlı olduğunu göstermek için İtalya ile imzalanan deniz yetki alanlarının sınırlandırılması anlaşmasıyla Korfu Adası'nın kuzeybatısında bulunan ve konum olarak Meis Adası ile benzerlik gösteren Otonoi Adası'nın münhasır ekonomik bölge belirlenmesinde tam etki sahibi olmadığının kabul edildiği ifade edildi. Yunanistan'ın Mısır'la iki bin yirmide deniz yetki alanlarının kısmi olarak belirlenmesine yönelik imzaladığı anlaşmanın Türkiye-Libya mutabakat muhtırasını bertaraf etmeyi amaçladığı kaydedilen analizde, ancak bu şekilde yeni gri bölgeler oluştuğu belirtildi. Analizde, Yunanistan'da son yıllarda görev yapan hükümetlerin Libya ile ilişkilere gereken önemi vermediği eleştirisi de yapıldı.